Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, 2019-2020 öğretim yılı, 1. dönem sınavı, 1. oturum, 544, Türk Dili ve Edebiyatı 4. Soru 1. Victor Hugo, Giovanni Boccaccio, Miguel de Cervantes bu sanatçılar aşağıdaki eserlerle eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? A. Don Quixote, B. Decameron, C. Sefiller, D. Robinson Crusoe. Doğru cevap D. Robinson Crusoe. Soru 2. 1. Tanzimat dönemindeki eserler roman türünün ilk örnekleri olduğu için teknik yönden kusurludur. 2. Bu dönemde ortaya konan eserlerin amacı halkı eğitmekten çok estetik zevk oluşturmaktır. 3. Eserlerde romantizm akımının esasları yansıdığı için uzun betimlemelere yer verilmiştir. 4. Yazarlar kendi kişiliklerini gizlememişler, olayın akışını bozarak görüşlerini söylemişlerdir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde Tanzimat'ın birinci dönemiyle ilgili bilgi yanlışı vardır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap B. 2. Soru 3. Bu dönemin yazarları eserlerinde genellikle görücü usulüyle evlilik, kölelik, cariyelik, tarihi olaylar, yanlış, batılılaşma gibi sosyal konuları işlemişlerdir. Araba Sevdası, Cezmi, Sergüzeşt adlı romanlar bu dönemde yazılmıştır. Bu parçada sözü edilen dönem aşağıdakilerden hangisidir? A. Servet-i Fünun, B. Tanzimat, C. Fecr-i Ati, D. Milli Edebiyat. Doğru cevap B. Tanzimat. Soru 4. Aşağıdaki kahraman eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Suat Süreyya Eylül, B. Mahpeyker Ali Bey İntibah, C. İhsan Peyami Sefiller, D. Kumru Müştak Bey Şair Evlenmesi. Doğru cevap C. İhsan Peyami Sefiller. Soru 5. Servet-i Fünun dönemi romancılarından olan Mehmet Rauf, mensur şiir, hikaye, roman ve tiyatro türlerinde 30'dan fazla eser vermiştir. Siyah İnciler, Kara Bibik, Sinekli Bakkal ve Vatan Yahut Silitre eserlerinden birkaçıdır. Bu parçada numaralanmış eserlerden hangisi sözü edilen sanatçıya aittir? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap A. 1. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? A. O Türk şiirini, musikisini, tarihini içten duyarak seven bir sanatçıdır. B. Gelişen teknolojiyle dünyamızın gerçek anlamda küreselleştiğini görüyoruz. C. Tepelerden ara vermeyen, soluk aldırmayan bir yağmur iniyor. D. Birden siyah, saten bir kutunun içinde bir elmas gerdanlık buldu.
Doğru cevap A. O Türk şiirini, musikisini, tarihini içten duyarak seven bir sanatçıdır. Soru 7. Aile büyüklerinden öğrenilen el sanatları bu bölgede yaşayan insanlar için bir geçim kaynağı olmuş. Bu cümlenin yapısına göre türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Basit, B. Sıralı, C. Birleşik, D. Bağlı. Doğru cevap C. Birleşik. Soru 8. Gölge oyunundaki Karagöz ile aynı özelliklere sahip olan Kavuklu aşağıdakilerden hangisinin kahramanıdır? A. Orta oyunu, B. Dram, C. Köy tiyatrosu, D. Trajedi. Doğru cevap A. Orta oyunu. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi İbrahim Şinasi'ye ait değildir? A. Durubi Emsali Osmaniye, B. Müntebahat-ı Eş'ar, C. Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi, D. Tahribi Harabat. Doğru cevap D. Tahribi Harabat. Soru 10. Karagöz ve Meddah'ta yazılı bir metin yoktur. Orta oyununda asıl konunun işlendiği bölüm mukaddimedir. Karagöz oyununda Çelebi, Zenne, Acem gibi tiplerde yer alır. Bu cümleler doğru yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? A. Doğru yanlış doğru, B. Yanlış doğru yanlış, C. Yanlış yanlış doğru, D. Doğru doğru yanlış. Doğru cevap A. Doğru yanlış doğru. Soru 11. Japon gelinler Türk yemeklerini öğreniyorlar. Bir Türk-Japon derneği de iki kültürün kaynaşması için çalışıyor. Sürekli yemek kursları, dil kursları ve öğrenci değişim programları düzenleniyor. Açılan yemek kurslarına Japon gelinlerden büyük ilgi var. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır? A. Günlük, B. Deneme, C. Makale, D. Haber yazısı. Doğru cevap D. Haber yazısı. Soru 12. Babür Şah'ın kaleme aldığı Babürname adlı eserin türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Anı, B. Roman, C. Tiyatro, D. Makale. Doğru cevap A. Anı. Soru 13. Takvimi Vakayı, Ceride-i Havadis, Tercümanı Ahval. Verilenlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Şinasi tarafından çıkartılmaları, B. Haber yazıları içermeleri, C. Servet-i Fünun dönemine ait olmaları, D. Roman türünde kaleme alınmaları. Doğru cevap B. Haber yazıları içermeleri.
Soru 14. Marmara Köşkü'nde 11 Nisan 1930 Cuma akşamı Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın önünde sanatçıların geçirdikleri bu gece can çekişen Türk tiyatrosuna yeni bir çehre ve umut açmıştır. Gazi büyük bir insan, elbette bizi ağırlamak için oraya çağırmaz. Oyunlarımızı en sıcak bir ilgiyle izledikten sonra bize verecek bir emri, söyleyecek bir sözü olmalıydı. Nitekim okyanus dalgaları gibi gelen iltifatlar bizi memnun etmişti. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır? A. Makale, B. Gezi yazısı, C. Anı, D. Fıkra. Doğru cevap C. Anı. Soru 15. Aşağıdaki eserlerden hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? A. 40 Yıl, B. Saray ve Ötesi, C. Ömer'in Çocukluğu, D. Zavallı Çocuk. Doğru cevap D. Zavallı Çocuk. Soru 16. Çok bitkin bir haldeyim, inanılmaz derecede. Bu cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Doğru cevap C. Olumlu, isim, birleşik, devrik. Soru 17. Erzurum geniş ve yeşil ovaya bakan çekici bir kent. Uzun kavakları karga yuvalarıyla dolu. Ara sıra bir kavakta 12'yi aşkın yuva görülüyor. Bunlar sanki minare şereflerini andırıyor. Kentte Rusların pek azı kalmış. Bunlar Erzurum Kalesi'nin savunmasında görevli Rus subayların eşleri. Onların parlak semaverleri, çayları, kitapları, gazeteleri, hiçbir şeyleri eksik değil. Bu parça aşağıdaki yazı türlerinin hangisinden alınmıştır? A. Söylev, B. Mektup, C. Gezi yazısı, D. Biyografi. Doğru cevap C. Gezi yazısı. Soru 18. Yazar Sait Faik Abasıyanık'ın tabii güzelliklerini hikayelerinde anlattığı Marmara Denizi'ndeki Burgazada'da yıldırım düşmesi nedeniyle sabah saatlerinde çıkan yangın büyük uğraşlar sonucu söndürüldü. Bu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A. Ne zaman? B. Kim? C. Nerede? D. Nasıl? Doğru cevap B. Kim? Soru 19. İnsan iki defa emekliyor. Beşikten çıktığı vakit yaşlılık ilerlediğinde. Çocukken ana ve baba var, tutarlar. İhtiyarın tutunmak için uzattığı ele karşı çehreler dönüktür. Bu parçada ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir?
Doğru cevap A. 2 nokta üst üste, virgül, nokta, noktalı virgül. Soru 20. Manyas Kuş Gölü'nün kuzeydoğusunda yer alan Kuş Cenneti Milli Parkı, Bandırma Balıkesir Karayolu'nun 15. kilometresinde bulunur. Bu cümlede numaralanmış sözlerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? A1 ve 2, B1 ve 3, C2 ve 4, D3 ve 4. Doğru cevap A. 1 ve 2. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.